Red Dead Redemption 2'de bu mağaranın içindeki gizemli heykel puzzle'ını çözerek her biri 500 dolar değerindeki bu 3 adet külçe altın barı almak için Valentine kasabasının kuzeyinde kalan bu Mystery Seal Home'un şu yoluna geliyoruz. H işaretinin bulunduğu konuma geliyoruz. Bu konuma geldikten sonra buraya geliyoruz. Buradan yavaş yavaş içeriye girdiğimizde gördüğünüz gibi bizi 8 adet heykel karşılıyor. Bu heykellerdeki mantık parmak hareketleriyle gösterilen sayıları düzgün tahmin ederek ortadaki bulunan bu heykeldeki gizli sandığı açmak. Ben size direkt hangi heykelleri sırasıyla açmanız gerektiğini göstereceğim. Fakat videoyu sonuna kadar izleyin. Yanlış yaparsanız açamazsınız. Tekrar save'e dönmek zorunda kalırsınız. O halde şimdi başlayalım. Şimdi videoyu durdurup da izleyebilirsiniz. İlk geldiğinizde, ilk içeriye girdiğinizde hemen girdiğinizdeki ilk sağ bu. Ardından şunu yapmıştınız ilk. Hemen tam karşısındaki. Ondan sonra birinci değil ikinci heykel. Bu heykel. Ardından son heykel olan tek kollu bu heykel. Şimdi gelin hep birlikte tek tek bir bakalım. Öncesinde heykeli inceliyorsunuz. Arthur yazıp çiziyor her zamanki gibi. Mükemmel çizim yeteneğiyle çizdi. Kapatıyoruz. Şimdi dediğim gibi ilk heykelimizi ittiriyoruz. Tuşa basıp ittiriyoruz. Tamam. Ardından tank karşısındaki ikinci heykeli de ittiriyoruz. Ve ardından gördüğünüz gibi burada bulunan üçüncü heykeli de ittiriyoruz. Ve sonuncu heykel olan tek kollu heykeli de ittiriyoruz. Ve buradaki kasa açılıyor. Ve açılan kasada göreceksiniz 3 adet, tam tamına 3 adet külçe altın var. Gördüğünüz gibi 3 adet külçe altın bizim oldu. Buraya gelip siz de gösterdiğim gibi aynısını yaparak toplam 1500 dolar değerindeki bu 3 adet külçe altını alabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.